Küçük. Küçük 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 küçük. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen bir kahvenizi yapın. Videoyu bir beğenin. Durdurun, kahvenizi yapın, gelin. Ondan sonra güzel bir vlog izleyin. Bakın bu kardeşlere taze ot verdim. Hepsinden karışık yoncasıydı, şunuydu. Ama yeşil yoncayı fazla vermemeye gayret edin siz de. Çünkü şişirebiliyor. Ben çok az bir şey verdim içinde karışık olsun diye. Bugün kafeslerimi temizledim az önce. Tabi onu videoya çekemedim. Bu kardeşlere yeşil otlarını verdim. Yemlerini verdim kuru. Çünkü sadece yeşile fazla yüklenirseniz ishal oluyor hayvanlar. O yüzden içeriye kuru bir şey de koyun ki nasıl diyeyim, kuru ekmek olur ya da palet yem falan olur. Hayvanlar bunu yedikten sonra ishal olacakları zaman onu yiyip kendilerini ayarlayabilsinler. Yoksa sadece yeşil verirseniz mecbur hayvan acıktı mı onu yiyecek. Ondan sonra kendini de düzenleyemiyor içeriği. İshal olup ölebiliyorlar. Bakın kulaklarımız da yattı. Keyifler de 10 numara. Bayağı da çocuklar evcil etmiş bunları. Bunları normalde bahçeye salıyorum arkadaşlar. Tekileyle alıştırdım da. Dün bunları bahçeye saldım. Bizim Pını Gold bunu arkasından tutmaya çalıştı. Kaçamasaydı ısıracaktı. Acayip böyle şey yapıyor, hırslı. Alışkın olmadığından. Tekileyi lafımla durduruyorum. O lafta dinlemiyor. Bakın o da burada. O yüzden bu varken onu salamıyorum. Şimdi de bu burada. Tam kaka yapmaya durdu o da. Neyse bir yapsın. Kızım. İpin nerede senin? İpin nerede? Getir. Getir. Bakın arkadaşlar. Getir ipini. Hemen alır gelir oynayalım diye. Bas. Bakın. Bas. Bakın hemen gücünü gösteriyor. Bas. Bas kızım. Bas. Hani kızım? Bakın şimdi. Bıraktım. Bitti. Yani o benim normalde hırlaması yani benim hoşuma gidiyor. Üstüme atlamıyorum. Bak üstümü batırmıyorum. Heh. Yani ıstıracağından değil. Getir. Tekila. Getir kızım. Getir ipi. Getir. Hadi getir. Oynayalım. İstemiyor musun? Burada da küçük beyimiz var. Misafir köpeğimiz. Arkadaşlar aşağı yukarı bir haftadan fazladır. Ben de bir 8 gündür bu. Deneyimlerim çok dik kafalı ama o kadar da tatlı. Bilmeyenler için Çav çav ırkı diye geçiyor, Çin aslanı. Aşırı tatlı bir köpek. Evde, apartmanda besleyecekler için düzenli taradığı zaman fazla tüy de dökülmüyor. Taramanız lazım ama haftada en az 2 sefer, 3 sefer tüy de dökülmüyor. Apartman için de uygun. Yani mecbur kalmadıkça kesinlikle havlamıyor. Yani bu havlıyorsa kesin bir şey vardır. Hiç öyle sesi çıkmıyor. Hatta arada ben mahsus havlatıyorum ki onun sesini duyayım diye, çok hoşuma gidiyor sesi. Ve bu köpeklerde diğerlerinden fark yani. Bakın şimdi göstereceğim geldiğinde.
Tek farkları diğer köpeklerden, bari çağır bir. Bari aşırı şey yapmış. Bana gelmiyor, ona gidiyor. Çağır. Suyunu içsin. Bakın şimdi Tekila'nınkına bakın. Tekila. Aç ağzını. Aç. Bakın ağzının içi ve dili kırmızı Tekila'nın. Onunkisi böyle mor gibi bir şey. Köpek ırklarında daha önce benim beslediğim köpek vardı. Videolarda belki görmüşsünüz eski videolarımda. Gel. Bakın. Aç. Ağzı. Diline bakın mor. Hayvanlar içinde dili mor olan bir şarpay cinsleri var. Bir de bu çav çav cinsleri var. Geri hepsininkisi kırmızı oluyor. Bunların da farkı bu. Nedenini ben de bilmiyorum. Bir de zürafalar da varmış o. Ben internetten araştırdım. Yani şarpay, çav çav ve zürafalar da oluyormuş o ağzının içinin mor olması, dili, ağız damağı falan. O fark var. Biliyorsunuz Tekila laboratuvarda üretilmiş bir köpek. Doğal seleksiyon değil. Bunlar en eski tarihe dayanan doğal seleksiyon. Yani doğada kendiliğinden üreyen köpek ırkları. Ta çok eskilerden bu padişahlık zamanlarında falan da varmış bu. Hayatımda yani benim ilk kez bu kadar yakın hani gördüm dışarılarda ama kendi yani üzerinde çalıştığım ve böyle gördüğüm, baktığım diyeyim ilk köpek ırkı çavçav olarak şarpay beslemiştim. Ama şarpayla çavçavın arasında hemen hemen her şeyler aynı. Sadece bir görünüm farkları var. Çünkü ikisi de dik kafalı. <laughs> Tekila'ya ben bir kere uyardım o bebek diye. Tekila ona bir şey yapmıyor, o havlasa bile en fazla patisiyle onu durduruyor. Gelme üstüme diye. Arkadaşlar bakın böyle kavuklarda yani marketlerde satılıyor köpekler için %100. Hani köpek çikolatası gibi oluyor ördek eti. Çikolata demeyelim yani köpekler için lekeli tatlı bir şey oluyor. Günde bir sefer bu canlara veriyorum. Bunu tabii siz eğitim için de kullanabilirsiniz, komut yaptırmak için. Ama ben bunları çerez gibi olsun diye günde bir seferde böyle vermeye çalışıyorum. Gelin. Zix. Ne bu kızım? Bakın o biliyor onun ne olduğunu. Bayağı da heyecanlı. Çok seviyor bunu. Gel bakalım küçük bey. Tekrar. Yaklaş, yediklerini çek. Bakın. Gel Tekila. Çek. Zit. Yakala. <laughs> Yazık o küçük ıstıramıyordu arkadaşlar. Göster bir. Bakın ıstıramıyor da. Gel kaçma, senin hepsi senin. Almayacağım almayacağım. Ha. Ha. Bakın vermiyor da almayacağım. Tekrar nay. Gel. O onunla biraz uğraşsın arkadaşlar. Hop geliyor. Bom.
Onun hissesini içeride ona yine vereceğim arkadaşlar. Çünkü o fazla burada bir taneyle bayağı uğraşıyor küçük olduğundan. Göster onu bak. Arkadaşlar şöyle görünümü tilkiye benzemiyor mu hele? Biz burada Fuchs diyoruz tilkiye. Almancasını herkes de diyor Fuchs'a çok benzetiyor yavrun ama büyüdü mü aslan gibi olacak. Gel kızım. Tekila. Çek, tut bir yandan. Tekila. Ne bu kızım? Kom. Kom. Sitz. Bakın çok heyecanlı ona şimdi. Tekila. Ne bu kızım? Kom. Sitz. Dön. Dön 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 dön. Nine. Dön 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 dön. Bekle. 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 Yakala. <laughs>
Baba ben de verebilir miyim?
Verirsin tabii, yesin. Bekle yesin. Kaldır, oturtur. Otur de. Dur dövüşecekler. Nine.
Nein.
Nine. Heh. Şundan bir tane küçüğe versene. Neyse arkadaşlar bunu da böyle çekmek istedim. Bunu da videonun içerisine eklerim.
Küçük vereyim mi?
Sen büyüyünce aslan mı olacaksın? Büyüyünce aslan mı olacaksın sen? Bunların vazgeçilmezi bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde katkı yok. Köpekler için %100 proteinli, %100 sağlıklı.
Çiftlik istiyorum. Çiftlik.
Bugünkü videoya yetişir mi bilmiyorum, sanmıyorum. Çünkü yağmur yağacak birazdan da. Bir sonraki size videoda çekeceğim. Benim kuzen var burada bana yakın. Onda tırpan varmış, yani büyük elle ot biçme şeyi. Onu getirip burayı video şeklinde biçeceğim, sizlere de göstereceğim tırpanla biçtiğimi. Bu sonraki videolara denk gelir artık. Bugün yetişmez. Çünkü hani arabaya sığacak bir şey değil, onu elimle getirmem lazım. Gidip getirmeye de şu an üşeniyorum. Yağmur yağacak. Yağmur yağmayacak olsa gider alır gelir biçerdik. Onu sonraki videoya çekerim. Bugün içerileri falan arkadaşlar yıkadım, temizledim. Ondan sonra bakın kuşlarımızın önceden her hafta içeride süpürüyorduk. Şimdi buna gerek kalmadı. Yağmur yağdı mı altı boş ya. Altından su bu taraftan o tarafa meyilli olduğu için içeride ne var ne yok oradan götürüyor yağmur. Bu tarafa getiriyor. Ayda bir kere de böyle bir su tutup yıkıyorum. Çeşmemiz var. Bakın tertemiz içerisi. Tabi biraz betonda izler var. Onlar da normal yani, hayvan sonuçta. Peçeteyle silecek halimiz yok. Temizlikleri 10 numara.
Üzücü bir olay oldu arkadaşlar. Ne oldu diyeceksiniz. Kapıyı açıp yem verirken kuşun biri aniden kaçtı. Bayağı da uğraştım, ağaçlara konmuştu şu yukarılara gelsin diye. Hatta bu kuşları da kafese koyup oranın üstüne, çatının üzerine koydum. Belki gelir yanlarına tutarım diye. Yok, fırladı gitti öbür tarafa. Yani kuşumuzun birisini kaçırdık. Sağlık olsun. İnşallah birisinin evine konar da birisi sahiplenir. Dışarıda çünkü yaşayamaz bunlar. Kafes hayvanları oldukları için. Gri kuşumuz <clears throat> pardon. Gri kuşumuzun kuyruğuna bakın arkadaşlar. Ne oldu, neden oldu bilmiyorum. Belki tüy değişiminden. Bayağı da uzundu. Dün hiçbir şey yoktu. Bugün baktım hiç kuyruğu yok. Hani bir şey de yiyemez, yese direkt kendisini de yer. Hani bir şey kuyruğunu tutup çekse. Herhalde tüy değişimi olduğundan kuyruğunu attı. Nedenini bilmiyorum. Onun haricinde hepsi iyi. Bir de en son aldığımız kuşlardan şu bak, yuvanın üstündeki sarı kuş. Bütün yani mineralini, kalsiyumunu, her şeyini dengeli vermeme rağmen hep böyle düzelme yok. Hasta değil. Uçuyor uçuyor ama hep böyle sanki rahatsız gibi duruyor. Bilmiyorum neden. Geri hepsinin keyfi yerinde, 10 numara. Bakın suları, yemleri hepsini yeniledim, tertemiz, düzenli bakımlarını yapıyoruz. Şöyle de güzel görünüyor. Paşa, ne haber lan?
İyi senden ne haber?
İyidir. Nasıl gidiyor köpeklerin?
İyi.
He? Sevdin mi Gold'u?
Evet.
Ha.
Gel.
Nerede Gold? Hadi koş bir, senin arkandan koşacak mı?
Yerli kazıyordu.
Yeri mi kazıyordu?
Evet ama
Oynamak istemiştir. Koş bir, senin arkandan koşacak mı?
kaç.
Herhalde acıktı, içeriye gitmek istiyor. Onun da yemek zamanı geldi. Videodan sonra onu yemini veririz. Tekileye tek öğün veriyorum arkadaşlar. Ama sağlam bir şekilde veriyorum. Her şey içinde. O yavru olduğu için ona sabah, öğlen, akşam veriyorum. Şimdi akşamı kaldı onun. Az az veriyorum, fazla da kilo almasın diye. Çünkü hani sağlık sıkıntısı olabiliyor bunlarda, çok yüklendi mi. Gramın, yani gramajında sabah, öğlen, akşam veriyoruz. 6 aylık olana kadar öyle, 6 aydan sonra 2 öğüne düşecek o da. Şu an bilmeyenler için, ilk kez izleyenler için bir hafta sonra falan aşağı yukarı 4 aylık olacak, daha küçük.
Hadi koş aşağıya, bir gelecek mi? Gel. Tekila kom. Gold. Gold. Bari gitti. Bari'ye aşık o. Ama onun şey arkadaşlar, hani doğası gereği Tekila kadar sürekli bizimle olmak istemiyor ama hani gün içinde birazcık nasıl diyeyim bir 20 dakika falan Bari'yle oynadım mı ondan sonra insanlara ilgisi bitiyor bunun. Kendi haline takılmayı daha çok seviyor. Hani sürekli bizimle olmak istemiyor. Aslında bu da bir avantaj. Çünkü çalışıp evde köpek bakmak isteyenler sürekli mesela Tekila'nın yanında olmalısınız, ilgilenmelisiniz. Çok aşırı ilgi istiyor. Ama şeyde o yok. Günde 15-20 dakika böyle ilgilenecek. Onun haricinde bu demek değil eve kapatıp bir yere gidin. Yani günlük nasıl diyeyim bahçe gibi bir yere bırakıp enerjisini atması lazım köpeğin. Ama enerjisini attırdığın zaman sürekli başında birisi olmasına gerek yok. Büyük bir böyle bahçe gibi alanın olduğunu bırak. O bütün gün kendi kendine zaman geçirmeyi seviyor, böyle bir şeylerle uğraşmayı. Ne yapıyor bari?
Gazlıyor galiba.
Oynuyor herhalde. Elleme, bırak. Evet, bu arada arkadaşlar bakın. Kirazlarımızın çiçekleri döküldü. Deneye vurmaya başladı yani. Bu sene, geçen sene yemeğiyle bitiremedik. Bu sene nasıl olacak bakalım. Bunu bir ilaçlamam lazım benim ağacı. Çünkü bazen yapraklarda şey olmaya başlamış. Yani ilaçlanması lazım. Bir de geçen sene bitmeyenler bakın arkadaşlar bu sene daha hala <laughs> dalında duruyor. Kurumuş geçen seneden kalanlar. Bu sene aynı hatayı yapmayalım, temizleyelim. Çünkü onları toplayamadıklarımızı oradan hani kuruduktan sonra silseydik bu sene orada daha da yenileri çıkar, daha da çoğalırdı. Bunu bir ilaç alıp gelip ilaçlamam lazım benim ilk önce. Çünkü yapraklar bayağı kalitesiz görünüyor. Aşırı da meyve var ama. Tekila! Hadi kızım! Bari tut biraz oynat. Küçük aslan.
Yakala. Yakala onu. Yakala. Hadi.
Yani istemiyor. Tekila'nın gözü dışarıda. Bugün dışarıya çıkartmadım onu arkadaşlar. Ama aşağı yukarı bir ben yani videoyu siz 10 dakika izliyorsunuz da ben bir 3-4 saattir burada bunlarla antrenman falan yaptım. Zaman geçirdim. İçerileri toparladım. Bari bayağı koşturdu. Bunları oynattı. Top falan oynadı bunlarla. Onları tabii videoya yansıtamadım. Şu an yorgun bunlar. Ama Tekila dışarıya da hayır demez şimdi.
Hatta bir onu ben bir yarım saat ipiyle şöyle bir yürütüp geleyim. Bunu fazla dışarıya, yani bahçeye saldığın zaman dışarıya çıkmıyor. Çünkü o kadar enerjisi yok yavru olduğu için dışarıda zaten hani ipte yürümeyi biliyor ama uzun süre yürüyemiyor, yoruluyor. Bunu bahçede böyle enerjisini attırdık mı yetiyor yani dışarıya keyfimiz olursa çıkartıyoruz. Çünkü çok yavru olduğu için o kadar enerjisi yok. Ama Tekila'nın gözü dışarıda. Şimdi onu bir neyse bir yarım saat ben yürüteyim. Geleyim. Ondan sonra bahçede hava kararına kadar durur. Zaten şimdi havalar dışı olduğu için kapı açık kalıyor. İstedikleri zaman giriyorlar, istedikleri zaman çıkıyorlar ama gece küçük olanı içeriye koyuyorum. Çünkü ben olmadığım zaman Tekila'nın hani bir şey yapmacığını biliyorum ama Tekila oynuyorum diye onun hani üstüne falan ayağını koyuyor. Tabii ben gördüğüm zaman engelliyorum. Engelleyemezsem hani onun gelişimi açısından sıkıntı olabilir. O yüzden akşamleyin hani benim önümde olmadığı zaman onu içeriye koyuyorum. Neyse arkadaşlar, tavşanlarımızı da gösterelim bir daha. Bakalım nasıl gidiyor, ne yiyorlar, ne içiyorlar. Bu kardeşler bakın bayağı vermiştim, iyi de yiyorlar ha. Bakın çok da evciller, çocukları alıştırmışlar, kesinlikle kaçmıyorlar. Bari Paşa gel bir. Bakalım isimlerini soralım. Çünkü
Geldim.
isimleri neydi bunların?
Bu benimki Yoshi. Bu Aysi Yoshi'nin arkanda
Hı hı.
Lili var. Aysin tavşan.
Ha, o benim kızın kızıymış Lili. Size daha önce söylemiştim de hani Bari'yi konuşturmaya çalışıyorum. Bari'ninkisi de Yoshi ismi. Lili ve Yoshi. Yoshi erkek arkadaşlar. Blue olan. Diğeri de kız Lili. Neyse arkadaşlar, bu vlogum da böyle olsun. Sizlere en güvenilir Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.
Bay bay. Dur şöyle bir kapak resmi alalım. Bay bay.
Bay bay.